Evet arkadaşlar, herkese günaydınlar. Sabah geldik. Mersin Taşkıran'dayız. Şu an sabah 6 gibi, 6.30 gibi. Evet, şurada olta atanlar var birkaç kişi. Evet, bunlar da bizim eşyalarımız arkadaşlar. Malzeme dolu. Yani bunun kadar bir iki kat da evde var. Balıkçılık böyle bir şey. Evet, burada atanlar var arkadaşlar. Balıkçılar var. Evet, bugün balığa gelen, bugün olta atan herkese bol şans diyelim arkadaşlar. Bol trofeli avlar diyelim. Evet, bu karşı taraf Taşkıran Burnu. Evet, orada bayağı bir avcı var. Balıkçı arkadaş var. Evet, biz de bir yerden başlayacağız bugün. Hedef levrek arkadaşlar, her zamanki gibi. Küçük canlı yakalarsak artık ne bulursak götürüp atacağız. İnşallah güzel bir av yaparız. Çok şahane güzel balık alırız. Beraber seyrederiz. Evet, tanıdık bakıyorum, hiç kimse yok. Belki yakında gelirler birazdan. Evet, gelirlerse onlarla birlikte av yapacağız zaten. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, hedef levrek, avcı balık, küçük balık yakalayacağız, atacağız. Su çok güzel, berrak arkadaşlar. Ben avcı atarken, canlı atarken bu suyu çok seviyorum, berrak suyu. Nedeni şu, avcı balığı attığımız için küçük balık çabuk gözüküyor suda. Yani net gözüküyor her yerden. Avcı balık onu çok rahat ve güzel görüyor. Onun için temiz su her zaman güzeldir. Canlı atanlar için söylüyorum tabii bunu. Yani canlı atıyorsanız en güzel suyun en temiz olduğu yerden atın arkadaşlar. Çok daha verimli olur. Evet, şöyle bir el oltamız var. Kıbrıs takımı 10 iğneli, iğneler 8 numara. Çapraz, yüvella. Evet, şöyle bir ekmek takalım arkadaşlar. Evet, balıkçı arkadaşlar var. Gelenler var, gidenler var. Evet, İzzet Ustam da gelmiş. Evet, ileride Ercan kardeşim de var. O da geldi yeni. Onlarla birlikte belki av yaparız. Belki ayrılırız. Bakacağız duruma göre. Önce küçük balık yakalayacağız. Arkadaşlar, balığınız varsa canlı balığınız, avcınız %90 garanti diyebilirim yani. Ama levrek olur, lüfer olur, ahtapot olur, vatoz olur. Ne bileyim, aklıma gelmeyen diğer avcılar olur. Mutlaka bir şey vurur. Yani boş dönmezsiniz diyebilirim yani. Evet, bugün balığa gelip olta atan bütün kardeşlerime, hobidaşlarıma bol şanslar, bol trofeli avlar dileyelim. Biz de avımıza başlayalım. Haydi bakalım. Arkadaşlar, buradan atacağım. Olmazsa yer değiştireceğim. Yani balığı arayacağım. Hedef küçük balık. Bir yerde fazla uğraşmayın. 15-20 dakika, en fazla yarım saat. Vurdu vurdu, vurmadı yer değiştirin yani. Çünkü balık her zaman aynı yerde olmuyor. Onlar da belli yerlere gidip geziyorlar.
Ona göre arayın yani. Bulursanız kefal, bulamazsanız kaya balığı, bulamazsanız mırmır. Yani canlı olan her türlü balığı atabilirsiniz. Şimdi ben kefalle uğraşıyorum. Ercan kardeşim gelirse kaya balığıyla uğraşacak. Kaya balığı yakalamak en kolay ve en pratik olanı. Yakalarsanız onu atacağız. Biz onu atacağız yani. Şimdi fazla beklemeyeceğiz. Bulduk bu canlıyı, gideceğiz. Evet, bir tane aldı arkadaşlar. Geliyor. Ak kaya takıldı. Kefale benzemiyor bu. Dipten geldi, kayalar takıldı. Hadi oğlum çıkarsın ya. Haydi. Yakına takılmış arkadaşlar. Suya girmek istemiyorum. Olmasa gireceğim. Haydi be çıkarsın. Çıkma. Suya gireceğim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Buna ne vurdu böyle ya? Kaya balığı galiba. Ya burası derinmiş ya. Ha, çıktı. O bayağı da büyük ya. Bayağı da büyükmüş. Yani yarım kiloya yakın ya. Çok büyük, bunu almayacağım. Biraz ufak olsaydı belki alırdım ama çok büyük gerçekten de. Hadi git bakalım sen de ya. Git haydi bakalım. Arkadaşlar bunlarla çok güzel levrek aldık. Alırız daha inşallah. Fazla büyük yani yarım kilo yakın balık. Ya bizim limitlerin üzerinde biraz ufak olsaydı bunu alır atardım. Yani bilginiz olsun. Her türlü canlıya vuruyor levrek. Evet, Ercan kardeşim de geldi. Kurşunlu, yemli, kayaların dibine kaya balığı yakalayacak. Suyuk balığı yakalayacak. Yakalarsak götürüp atacağız. Hiç beklemeyeceğiz. Bugün bizi çok uğraştırdı ya. Su çok güzel. Canlı almakta bir türlü zorlanıyoruz arkadaşlar. Çok yavaş ve az vuruyor. Ufak vuruyor. Yani istediğimiz boyda değil. Hızlandırmamız lazım bu olayı. Haydi bakalım. Bismillah. Devam. Evet, aldık galiba bir tane. Evet şükür bir de bir kefal aldık ya. İnşallah kefaldir ya. Hadi ya. Evet, kefal. Evet, bir de bir kefal aldık sonunda. Çeşitlilik olsun. Güzel. Bidon nerede? Bidonu atalım arkadaşlar. Evet, bir tane de yakalasam müthiş olacak.
Var mı?
Var, vuruyor.
Hadi bakalım. Evet, bir tane aldı herhalde. <laughs> Helal. Evet, bir tane aldı. Evet, bu şekilde yakalıyoruz arkadaşlar. Benden kefal alamadım. Çok ufak vuruyor. Alırsak inşallah. Kefalle kaya balığı, suyun balığı atacağız.
Aç oğlum ağzını.
Hadi bakalım, çıkartırsın. Az gel böyle ıslanmayayım. Evet, hadi bakalım at bidonu. Evet, bakalım kaç tane oldu? 2-3 mü oldu?
3 tane.
Birkaç tane daha yakala gidelim. Hadi vuruyor, alırım. Alırım, aldım, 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 aldım. Arkadaşlar çok ufaklar ya. Aldım diyorum ama yani büyüklerini alıyoruz. Şimdi ufaklarını almıyoruz. Evet, bunu da alırız arkadaşlar. Ama bu yoklukta alacağız. Tamamdır benim iş. Evet arkadaşlar, 3-4 tane kaya balığı, bir iki büyük balığı, 2 tane kefal yakaladık. Evet, şimdi av yerimize gideceğiz. Zaman kaybetmeyeceğiz. Geç kaldık ya. Bugün bizi balıklar çok uğraştırdı. Evet arkadaşlarım, yerimize geldik. Buradan atacağız. Su kayalık bölgeden, ön taraftan. Her zaman yerimizden yani. Şu an saat 8'e geldi arkadaşlar. Bayağı bir yemle uğraştık küçük yemle. Zor yakaladık daha doğrusu. Evet, su güzel, fena değil, berrak. Hafif şuralar bulanık ki nedense anlamadım. Belki akıntı düzeltir. Evet, bir bulut bir güneş oluyor. Şu an güneş çıktı, güzel. Evet, şuraya ağaçların altına yerleştik. Takımları çıkartacağız. Buradan hazırlayacağız, atacağız. Ercan kardeşimle. İzzet Ustam belki gelir, belki gelmez, bilmiyorum. Belki başka yere gider. Evet, haydi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi canlıyı takacağım. Arkadaşlar burası zemin, beri taraf kaya, kum, kaya, blok blok kaya. Blok blok kum şekline gidiyor yani. Bir kayalık kum. Onun için suya gireceğim. Böyle kum bulduğum yere bırakacağım canlıyı. Evet, takımı bir göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir kamışımız var. 3 metre 30 santim. Makinamız var 5000'lik. Misinamız 0.35'lik. Arkadaşlar misinamız hep florokarbon. Yani komple. Lider falan kullanmıyoruz. Evet, bir kurşunumuz var önde. 90 gram gezerli. Ön tarafında bir siyah izmariti var. Köstek olarak bunu kullanıyorum. 30 santim 40 santim kadar ilerisinde şöyle bir tane iğnemiz var. Tek iğne. Görebiliyorsunuz mu arkadaşlar? 2.0 nikel karbon. Bu kefal takımı için. Kaya balığı için iki iğneli. Biraz sonra onu da göstereceğim. Yani şu kefali birini takayım arkadaşlar. Evet, kefalimiz burada.
Şu arka kuyruk yüzgeç tam etinden kemiklere gelmeden tak çıkar. Arkadaşlar balığa bir şey olmaz. Canlıdır. Balık vurmazsa bırakın tekrar yüzüyor yani. Şurada sırt yüzgeci var oradan hemen ön tarafında. Sadece iğnenin ucu gelsin. Yeterlidir. Şöyle çıkardım. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Evet bu şekilde balık önüne yutar kafadan. Bu şekildedir arkadaşlar. Evet şimdi suya gireceğim. Bırakıp geleceğim arkadaşlar. Haydi bakalım. 5-10 metre 20 metre neyse bakacağım zemine göre. Kum bulduğum yere bırakacağım. Evet arkadaşlar bir şey daha göstereyim size bu arada. Şöyle çıkartabilirsem ikisini de. Gel buraya. Evet yakaladım gel. Şöyle iki tane balık var. Şu kaya balığı. Şu elimdeki sümük balığı. Diğer adıyla horoz ibinası veyahut da başka bir isim var halk arasında. Farklı bir balık görebiliyor musunuz bu aradaki farkı? Bu üst sırtta üstte pelerin gibi boydan boya yüzgeci olan sümük balığı, horoz ibinası. Kaya balığı kafası daha büyük. Benekli kamuflaj şeklinde. Boydan boya sırt şeyi yoktur. Biraz daha küçüktür. Sümük balığına göre. Yani ikisinde aradaki fark bu. Levrek her ikisine de bayılır. Yani çok sever bunları. Canlı atabiliriz bunları. Ben şimdi kaya balığı nasıl takılıyor? Sümük balığı onu takılıyor. Göstereyim. Evet şöyle kafası var. Ön tarafta sırt yüzgeci. Hemen ön tarafından. Kabetin arkadaşlar. Tak çıkar. Birinci iğneyi takıyoruz. İkinci iğne boşta. Evet bunu da yüzerek bırakacağım arkadaşlar. Haydi bakalım gideceğim birazdan. Arkadaşlar yüzerken buna basıyor galiba. Hadi oğlum bir daha yatır. Evet bunun üzerinde galiba. Şu, bir de şuradan çekebilirsem. Cebe al gel, cebe al gel, cebe al gel. Evet bu aldı arkadaşlar. Daha bir atarken buna bastı. Bir saniye. Ben şunu çekeceğim arkadaşlar. Bu aldı. Daha iyi atıyordu çünkü. Evet geliyor adam. Geliyor geliyor.
Nasıldı?
Yan çevir.
Sağ ol.
Yan çevir.
Tamam.
Suya gelebilirsen Ercan. Daha güzel çekim yaparsın. Evet arkadaşlar, atar atmaz vurdu. Tahminim bir 15-20 dakika olmadı yani. Daha bir oltaları hazırlarken bir tane geliyor ama ne olduğunu bilemiyorum. Ya beni değil, o balığı çek sürekli. Fazla girme, fazla girme, önündedir. Geliyor bak. Balığı çek, balığı. Gelecek biraz, kaya takıldı galiba.
Gireyim, dur gireyim.
Uzakta uzakta, çık oradan, çık oradan. Çık oradan. Arkadaşlar balık kayaya takıldı. Dur bakalım çıkartabilirsek. Çıktı arkadaşlar. Tamam, geliyor. Ercan geliyor. Kaya takılması tekrar. Geliyor Ercan, görebiliyor musun? Ön tarafına yakın bir yer. Suda bulanık arkadaşlar. Sana doğru geliyor, sana doğru geliyor. Kıyıya gel, kıyıya, gördün mü? Bak bak bak. Gördün mü?
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar tam yanında. Onu biraz yoracağım orada.
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar. Bunu biraz yoracağım. Ama bu nerede çıkaracağız? Buralar kaya. Yan taraftan çıkaracağım arkadaşlar. Bak buraya gelirse gireceğim. Fena değil. Kilosu var.
Var.
Kaçırmasak balığı ya. Bayağı bir yerde yakaladık.
Sanırım iğnenin ikisine yutmuş.
Kaldıracağım bunu. Bak kaldıracağım.
Evet.
Evet tamam. Avcılık budur arkadaşlar. Attık, yakaladık. Onu biraz yoracağım orada. Çıkartabilirsek çok daha güzel olacak. Ha bu nereden çıkaracağız? Buralar kaya. Şu yan taraftan çıkaracağım arkadaşlar. Biraz kumsal. Abi ben yüzdüreceğim şunu. İyi, fena değil. Kilosu var.
Var.
Kaçırmasak balığı iyi ya. Baya bir kötü yerde yakaladık.
Sanırım iğnenin ikisini yutmuş.
Kaldıracağım bunu burada. Kaldıracağım. Ercan tutabilir misin? Evet tamam, çıktı. Avcılık budur arkadaşlar. Attık, yakaladık. <laughs> Şunu bırakayım şuraya arkadaşlar. Kaç? İki karış mı?
Yakın.
Ben şöyle bir ölçeceğim arkadaşlar. Bir karış. 1,5. Evet, 45 santim civarı. Bizim karışlarımız 25 santim. Evet, yine 40'lığa kadar girmiş arkadaşlar. Güzel bir balığımız var en azından. Evet arkadaşlar, 1, 2, 3, 4 takım attık. Attık, güzel de attık. Son takım atarken buna vurdu bir tane. Hemen aldık zaten. Yani bir kilosu var rahat. Evet. Bekleyeceğiz arkadaşlar. İnşallah ikinci, üçüncü, dördüncü de alırız. Güzel bir video yaparız. Yaptık daha doğrusu videoyu. İnşallah güzel seyredip beğenirsiniz yani. Evet, kaldığımız yerden devam. Evet arkadaşlar. Yavru burada bidona koyduk. Çınar ağacının gölgesinde büyüsün. Evet arkadaşlar, bir de bir kahvaltı yapacağız. Söyleme sahip. Zeytinimiz var. Böreğimiz var. Karışık bir salatamız var. Çayımız var. Arkadaşım var. Ercan kardeşim. Burada oturup kahvaltı yapacağız. Yapmak isteyenler buyurup gelsin. Herkes davetlidir. Avımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. İnşallah yakalarız bir tane iki tane daha. Hadi bakalım, ne diyelim, nasip. Evet arkadaşlar, önce şunu söyleyeyim. Kendi kanalımı kapatmıştım. Bundan sonraki videolar Akdeniz balıkçısı var. Arkadaşım olur zaten, çekiyor oltayı. Onun kanalından atıyorum. Bazı arkadaşlar yorumlar yazıyor. İşte Ahmet abi sen misin değil misin başkası mı diye. Videolar benim ama kanal arkadaşım ben açacağım yakında. İnşallah açtığım zaman buradan haber ederim size. Yani buradan takip edin. Sevinirim. Bundan başka bir kanalda görürseniz onlar bil ki benim videolarımı çalmışlardır. Birkaç tane var zaten. Ama Akdeniz balıkçısı bizim kanalımız arkadaşlar. Onu söyleyelim. Evet, oltaları topluyoruz arkadaşlar. Hava ısındı. Fazla beklemek istemiyoruz. Şöyle balık yakaladık. Şey merayı bir daha göstereyim. Yeşil alanımız var. Güzel. İnsanlar yüzmeye geliyor. Evet, balığımız nerede? Balığımız burada arkadaşlar. Güzel bir tane aldık. Kilo yok ama kiloya yakın arkadaşlar. Yapalım, bugün kısmetimizde bu varmış. Bunu yakaladık. Buna da şükür. Evet, başka bir avda, başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.